Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Evet arkadaşlar, şu an 7.0 Wild Rift yamasına hoş geldiniz. Çin test hesabı üzerindeyiz ve Mel'i kontrol ediyoruz abi. Öncelikle size şöyle bir haritayı gösterecek olursam, haritayı tamamen göstereyim. Mavi taraf abi çok çok güzel olmuş. Biraz daha böyle karımsı, beyazımsı, pembemsi şeyler var. Kuleler de bu şekilde. Kuleler çok çok güzel duruyor abi. Kırmızı tarafı gösterecek olursak hocam. Kırmızı taraf şöyle göstereyim. Gösteremiyor muyum? Heh. Kırmızı taraf da çok çok güzel duruyor. Yollar falan çok güzel duruyor. Kuleler aynı şekilde. Şimdiki ben niye Mel'i aldım? Size Mel'i öğretmeye geldim abi. Öğretmekten kastım skill'lerini falan göstermek istiyorum. Tamamen Mel'e hakim değilim. PC LoL'den zaten Mel'e hakim olanlar, Mel mail olanlar bilir. Çok güçlü bir şampiyon. Yani oyunun taşıyıcısı olabilecek bir şampiyon aynı zamanda bana kalırsa. Evet. Hocam. Mel'in Q'su. Ben adama vurmayayım. Adamı zaten öldür şimdi. Q'su şöyle bir çember gibi bir alana böyle bıçak gibi bir şey fırlatıyoruz. Ok gibi bir şey fırlatıyoruz. Yani uzaktan uzaktan dürtmek için birebir olan bir şey. Ben şu an tablette olduğum için ekranın görüşü birazcık kısıtlı. Onun için kusura bakmayın ama böyle uzaktan uzaktan dürtebiliyoruz. W'suna gelecek olursak W'su zaten çok ünlü bir W'su var abi. Atılan bütün skill'leri yansıtabiliyor. Twisted Fate'in kartlarını, Jinx'in ultisi, Ashe ultisi, Gragas ultisi, Briar ultisi mesela. Briar yok ama Briar ultisi gibi şeyleri falan her şeyi yansıtabiliyor. Ama mesela Garen ultisini falan yansıtamıyor. Atılması lazım. Yani bir skill'in ona doğru gelmesi lazım. O zaman onu yansıtabiliyor. E'sine gelecek olursak bakın arkadaşlar, E'sinde bir büyük ok var, bir de küçük ok var. Büyük okun amacı daha genişten daha hasar vurmak. Küçük okun amacı, asıl önemli olan olay bu. Mel'in yani çok fazla mekanik istemese de mekanik isteyen olayı bu abi. Şöyle yaptığın zaman stunlıyor. Ve mesela bak o küçük okun bitiş noktası Asol'ün E'si gibi düşün. Asol'ün E'si gibi düşün abi orayı. Ne diyor ona mesela? Ortasına kaldığı zaman infaz ediyor falan. Tamam mı? Öyle bir mantığı var. Aynı zamanda adamlara skill de yedirdikçe Q, düz vuruş ve E de yedirdikçe hocam bizim ultimizin şeyi yükseliyor. Hemen onu da göstermek gerekirse şöyle göstereyim. Dikelim hocam buraya bunları.
Şimdi mesela 4 tanesini koyduk. Ben böyle uzaktan uzaktan dürttüm, yaktım falan. Bak. Bam. Ki görüyorsunuz şöyle bir işareti de çıktı. Kadim işareti gibi. Şimdi gitti de. Bak çıktı hemen bir kadim işareti. Bunu nasıl arttıracağımızı bilmiyorum. Yani Mel'e hakim olmadığım için. Ama hasar konusunda falan baya baya okey bir şampiyon. Yani 3.5K 4K'ya yakın bir hasar verebiliyorsunuz. Oyunun fight'ında baya baya güçlü bir şampiyon. Aynı zamanda bu E skill abi şeyde mesela ne diyorlar ona? Yanlış bilmiyorsam. Yanlış da biliyor olabilirim. Sizi burada doğru yönlendirmek istiyorum. Mesela Asor'la oynayanlar bilir hocam. Tam şuraya falan attığınız zaman infaz edebiliyorsunuz. Öyle biliyorum. İnfaz edebiliyorsunuz hocam. Şimdiki yeni gelen itemlere ve özelliklerine bakacak olursak Guinsoo hoş geldin diyoruz. Guinsoo'ya hoş geldin diyoruz. Guinsoo %30 saldırı hızı, %5 hareket hızı. Aynı zamanda 4 kere düz vuruş attığımız süre boyunca düz vuruşlarımız çok daha hızlı vuracak. Yani ne demek istiyoruz hocam burada? Master Yi main'ler mutlu. Bunu çok iyi bilir zaten PC'li oynayanlar da. Master burada uçacak. Master'ı çok göreceğiz. Prestij ruh çiçeği, normal ruh çiçeği serisi falan bu haritayla beraber çok güzel gidecek. Master'lar mutlu. Bir diğer itemimiz olarak da burada savunma eşyası olarak iki tane itemimiz var. Öncelikle bu iteme gelelim. Evet arkadaşlar, yeni itemimiz uçurumun maskesi. Çevresindeki kahramanların sihir direncini emer. Bu sihir hasarının tanklığını falan arttırır diyor aynı zamanda. 400 azami can, 55 büyü direnci veriyor ve 10 yetenek hızı veriyor. Hasar konusunda 600 yarda diyor. 600 yarda 600 birim demek oluyor arkadaşlar. Yani Wild Rift'e göre uzaklık mesafesi gibi bunu düşünebiliriz. Yani ne kadar uzak olduğunu tam olarak bilmiyorum ama yani uzak bir alandan falan büyü direncini çalıp lanetleyebiliyor falan. Bu sayede daha da tank olmaya devam edebiliyor. Yani takım fight'ı bir itemi. Diğer itemimize gelecek olursak arkadaşlar. İki pasif var. Birincisi fedakarlık. Savaşa girerken fedakarlık yapar. Yakındaki düşmanlar 5 saniye boyunca 20 ile 30 arası ve üstüne %1 bonus büyü hasarı verir. Canavarlara %125, minyonlara %200 hasar verir. Terk edilmiş özelliğine gelecek olursak arkadaşlar. Tarafsız veya bir düşman minyon yenildiğinde birim etrafındaki alana 30 artı %2 bonus büyü hasarı verir. Bu ne demek istiyor? İkinci pasifi daha doğrusu ters kamikaze etkisi uyguluyor. Yani biz bir Gromp kestiğimizde, biz bir rakip şampiyon kestiğimizde etrafa bir hasar vereceğiz. Ve bu da birazcık daha oyunun dengesini ilerleyen safhalarda da değiştiren bir özellik. Ve evet arkadaşlar, şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Yarın Smolder videosu gelecek. Çok tatlı, çok mainleyeceğim bir char. Oyunun ileri safhası olan bir char. Bununla alakalı video yarın bu saatlerden önce gelmiş olacak. Abone olup like atıp zilini tüm olarak ayarlamayı unutmayın. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.